Yeniden Refah Partisi olarak yapıcı ve onarıcı siyaset anlayışıyla çıktığımız bu yolda dün nasıl ki Ayasofya'nın açılmasında emeği geçenleri teşekkür ve tebrik ettiysek, bugün yine aynı şekilde yanlış yapanları eleştirmek ve onlara doğru yolu göstermek için de elimizden geldiğince bütün gayreti sarf edeceğiz inşallah. Bakınız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi suya yüzde on iki nokta beş zam yapınca yandaş medya sabahtan akşama kadar gün boyu haberler yaptı. Ama Malatya gibi suyun merkezinde olan bir ilde suya yüzde yirmi zam yapıldı ve bizden başka hiçbir siyasi partinin ve doğru dürüst televizyonların bile haberi olmadı. Değerli arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi öncesinden yüzde otuz suya zam yapma kararı almıştı. Ve AK Partili meclis üyelerinin de tavsiyeleriyle, oylamalarıyla bu oran yüzde on iki nokta beşe çekilmiştir. Ben şimdi Malatya'mızda, Malatya'da belediyede bulunan vicdanlı, merhametli, vatansever AK Partili ve diğer partilerdeki bütün meclis üyelerine sesleniyorum. Lütfen bu kararı bir daha gözden geçirelim. En azından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olduğu gibi yüzde